Hüseyin dök bakayım oradan bana bir bardak su.
Ya bırak şimdi suyu falan, bu saatte evde ne yapıyoruz biz be Hasan aga?
Çekelettiriyoruz, görmüyor musun?
Görüyorum görüyorum da evde neden içiyoruz be? Gidelim mekanda içelim.
Mekanda nerede be? Para mı var cepte?
Ben ayarlarım be Hasan aga, gidelim pavyon mavyon göbek atalım.
Makara yapma be Hüseyin, dök oradan bir bardak su.
Ne makara yapacağım sana be? Giyinelim güzelce ne gidelim, bana bırak.
Sana kaldıysak yandık. Hüseyin bana bak, gidiyoruz dedim pavyona ama para yok bende, uyandırayım seni baştan.
Sıkıntı yok bagajım, ben halledeceğim be, sen bak keyfine.
Hadi bakalım Hüseyin, kedi olalı bir fare yakaladım mı? Gidip eğlenelim azıcık.
Tabi be Hasan aga, arada bir eğlenmek lazım, gidip mutfakta içmekle olmuyor öyle.
İyi hadi sür bakalım da görelim mekanı.
Hasan aga mekan nasıl be, güzel mi?
Mekan güzelmiş be Hüseyin, fiyatlar nasıl acaba?
Sen orasını dert etme, eğlenmene bak. Hadi bakalım oturmaya mı geldik be, oynayalım azıcık.
Hadi bakalım.
Oo Hasan aga iyi oynadık ama be.
Aynen Hüseyin, iyi geldi valla.
Ben bir lavaboya gidip geleyim, otur sen burada.
Tamam hadi git gel bakayım.
Afiyet olsun, hesabınız yetmiş bin T L.
Ne yetmiş bin T L'si be, dalga mı geçiyorsun benimle?
Arkadaşınız sizin ödeyeceğinizi söyledi ve gitti.
Nereye gitti be, para yok ki bende, kırk lira para var cepte.
O zaman güvenliği çağırmak zorundayım, farklı şekilde tahsil edeceğiz anlaşılan.
Ulan Hüseyin gene yaktın başımı, yavşak seni gidiye. Ulan Hüseyin seni bir yakalayayım öttüreceğim kızan.